Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İmre ve Devran cephesinde neler yaşanacak? İmre Devran'a aşık olacak mı? Biliyorsunuz önceki haftaki bölümlerde fark etmişsinizdir. Hatta Devran'ın katil olduğunu öğrendiğindeki verdiği tepki fark etmişsinizdir. İmre tamamen arkadaşlar düpegündüz yani sırılsıklam adeta Devran'a aşık olmuş durumda. Önümüzdeki bölümlerde zaten biliyorsunuz Kargadan da hep bir Devran benimle çalışsın istedi demişti. Bu da demek oluyor ki hep yanında olsun istiyor. Önümüzdeki bölümlerde İmre'nin de tabii ki de Devran'a karşı bir planı var. Bunu da belirtiyorum arkadaşlar. Onu kendisine aşık edip terk etmek istiyor. Ama dediğim gibi gerçekten aşık olduğu için eğer Devran İmre'ye aşık olursa tabii ki de terk etme olayı nasıl olacak onu da merak ediyorum. Dediğim gibi İmre'yi zorlu bir süreç bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de Deha dizisiyle ilgili sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bir sonraki Deha videosunda görüşelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.